Bugün orta koridorda ışık muhafızı Riven oynuyorum ve karşımda Talon var. Sizlere çok güzel bir build yapacağım. Gerçekten izlerken keyif alacaksınız. O yüzden şu an çayınızı kahvenizi alın, geri yaslanın. Eğer kahveniz çayınız yanınızda yoksa, yiyecek bir şey yoksa da durdur videoyu, hemen geri al. Tekrardan yiyeceğini içeceğini alıp videoyu başlat abi. Çünkü çok keyifli bir şey olacak. Film tadında bir video yapacağım sizlere. Videonun başına belirtmek istiyorum ki videoyu atacağınız beğeniler, yorumlar benim için çok önemli. Kanalın geçmesi için çok iyi destek sağlıyor. Artı olarak her şey geçti. Mental olarak bana bir motivasyon sağlıyor. O yüzden video atacağım bir beğeni çok önemli. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Teşekkür ederim diyorum. Ve Talon'u kesiyoruz arkadaşlar. Ignite'ı yok bu adamın. Ve canını var ya bir gram sıkmasına gerek yok bu arkadaşın. Güzel bir build yapacağım. Kaniçen olacak. Tekrardan Karabalta olacak. Biliyorsunuz ki ben seviyorum böyle off-tank Riven build'lerini. Tek atmalık ve nek atmalık Riven'lar hoştur, güzeldir ama canı fazla olan Riven'lar, 5 kişi kafa atan Riven build'leri çok daha tatlıdır, daha hoştur. Caner böyle build'leri sever. Gene mi var benim karşımda? Şöyle bir şey yaparsam sana Ketenpere'ye getirmiş olur muyum ben seni? Olurum. Hatta zorlayabilirim ben seni. Talon gelecek üstüme ama. Dur, pinkleme kanka. Ben yaptığım şeyi biliyorum. Sen beni pinkleme azıcık. Sen canını bir gram sıkma. Tamam. Elektrik verip patladı bu adamın. Bir şey değil mi? Risk alacağım. Biraz daha zorlayacağım. Hatta level atlayıp double cast yapma şansım bile var. Yaptık galiba. Tamamdır. GG abi. Riven. Efendim. Bana ADC kalmıştı. Mid sal demiştim. Adamlar mid saldı. O yüzden büyük ihtimal <laughs> ekle bire girek. Adam yeni 2 level oldu. Abo 3 farm 2 level. Adamın farmı Vayne'in level'ından daha yüksek. Böyle bir şey olabilir mi ya? Erkeklerde bulunur diyorum. Yaprak diyor ya. Gel buraya. Hey George. Senin oyunun bitti yalnız George. Bitireyim oyunu ben bu adamı. Bitti oyunu şu anda. Hayatının hatası kanka. Pardon, bu adamın olimpiyat koşucusu olduğunu unutmuşum ben. Unuttum bunu. Ben niye unuttum bunu bir anda? Talon duvarlardan zıplayabiliyordu, doğru. Assassin's Creed gibi kardeşim. Şimdi nasıl kostüm? Kostüm bence mükemmel bu arada. Baksanıza. Metin 2 karakterine benziyor ama. Sanki bir Sura havası varmış gibi değil mi? Kadın Sura havası varmış gibi sezdim. Tek combo keseceğim. Casping komboyla. Komboyu söylüyorum. E düz vuruş R Q W Demir diş R Q yapacağım. Ignite koyacağım bir de.
Dedim komboyu ama değil mi? Ben komboyu söyledim. Yapacağım dedim. Warwick bana gelebilir. Warwick bana bir tık tilt oynayacak. Bu arada şunu söyleyeceğim. Sürekli söylüyorum ama düzenli olarak her gün saat 8'de video atıyoruz. Bu aradaki videolar eğlence amaçlı olacak. Çok fazla tryhard görmeyeceksiniz. Tabii ki oynayışımız iyi olacak ama böyle lig kasmalı etmeli, yüksek hadi şey yapalım falan olmayacak. Sezonun başlamasına 2 hafta kala tryhard oynayıp kendimizi toparlayıp güzel bir şekilde içerikler çıkartmaya başlayacağız. Ve size yüksek elo'ya kasacağız ama şu anda tamamen eğlence amaçlı, olabildiğince keyif almanızı sağlayacak içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun ki zaten fena oynamıyoruz yani, ellerimiz şu an yanıyor yani. Sana var ya bir double cast yapsam feleğin kayar mı senin? Kayarmış. Peki Warwick nerede? Aha, İtan, Çoma. Tamam dur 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 dur.
Başka yolu yok.
Gold'umuzu da aldık. Shutdown verdim Urgot'a ama aslında keserdim Urgot'u. Urgot hasar yemedi ya. Urgot'un bu huyunu sevmiyorum bak. Adamda sadece Tiamat var ama hasar yemiyor mesela. Biliyor musunuz? Casping kombosu deniyor bana tabii. Aga be, yemedi. Sri koş. Oğlum ulti açtığından kovalasana. Lan niye duruyorsun? Koş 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 koş. Kesersin sen. At Q'yu oğlum. Güzel dodge. Bas W'yu. Warwick gelip beni kesecek mi dersiniz? Bak şimdi Urgot'a bak ne yapacağım. <laughs> Bö.
Artık bulaşamam.
Korktun mu lan? He? Sen tangırdamışsın brom. Tamam bir atlasana üzerime be. Denesene be. Hadi Urgot. Ama kanka Urgot'sun sen.
Kendi yönünü belirle.
Yok, adamın hiçbir şey yok ya. Öleceğim sandım ha. Ben burayı bir toparlayayım. Güzel. İyi, karabaltamız da bitiyor. 220 gold civarı bir şey kaldı. Draven'ın kalkan yayı yok. Draktharr'ı var. Tamam. Çok iyi. Gel gel. Aman Allah'ım, nasıl bir CC'dir bu ya Rabbi. Çıkamadım CC'den ama kesersiniz Word. At. Yat aşağıya sen de, let's go. Alıyorum. Üzerine ölümün dansı Sterak yapıyorum. Veya gecenin kıyısı da yapabiliyorum ama ölümün dansı Sterak yaptığınızda karakter zaten ölümsüz oluyor. Omurga kıran da var ama omurga kıran alacaksan biraz tek takılman gerekiyor. Takım arkadaşından uzak olman lazım. Çünkü bu item'ın pasifi bak yazıyor şurada. Diyor ki yağmacı ekip yakınında takım arkadaşın yokken 20 ile 60 zırh ve büyü direnci kazanırsın ve kulelere %20 daha fazla hasar verirsin. Yakındaki büyük minyonlar da 60 ile 180 zırh ve büyü direnci kazanır. Kulelere %200 fazla hasar verir. Yani solo push yapmak için çok iyi bir item. Zaten Riven OTP'ler çoğu solo push yapmayı sever. Biliyorsunuz bu bizim kanımızda var. Solo push oynayacaksanız bu item tam size göre gerçekten. Oyun stilinize göre o an oyununu düşünmeniz lazım. Ben bu oyunu solo push yaparım deyip düşünüp ona göre almanız lazım ki zaten kartop etkisi yarattığınızda solo push oynuyorsunuz. Tek başınıza 1v4 1v3 yapıyorsunuz. O yüzden güzel item. Kes bir combo yapayım mı bu adamı? İyi dilendi ha. Harbi diyorum, iyi dilendi bu arada. Ananın. <laughs> Ne yaşandı oğlum burada? <laughs> Çok korku oynuyor bu adam ya. Aşırı korkuyor. Yani çok korkak oynuyorsun kanka sen. Eyvah. Eyvah. İşte item'ın gücü arkadaşlar.
Sayılıyor.
Item'ın gücü arkadaşlar.
Belki de yalan.
Arkadaşlar item'ın gücü diyebiliriz yani şu anda gerçekten. Ben daha bir şey demiyorum. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir güç? Oo. Urgot dayanıklı çıktı ama işte 3 level diff yediği için ölme şansımız yüksek. Ölmedik abi yine. Çok güzel. Ben burayı baitleyip oynarım çünkü kayıttayım. Oynayacağım ben burayı, merak etmeyin ya. Öyle kolay kolay ölmeyiz. <laughs> Devam. İyi flash da aldım. <laughs> AQ çocuğu baitledi yazmış bana. Baitleyeceğim tabii, manyak herif. Sence oraya girer miyim ben? Tamam. Her gün saat 8'de yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Destek olmak isteyen abone olup bildirimleri açabilir. Video atıldığı gibi videoyu izleyebilirsin abi. Ölüyorum. Ölüyorum. Ki bitireydim be. Tak. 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 Lan oğlum bir vuruş. Bir vuruş. Helal oğlum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla içerik için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakıyorsunuz. Efendim sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.